Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Adam diyor ki sana A B C pozitif tam sayı, sıfır yok yani sıfırı almayacağız. En küçük değerleri ne olabilir? Bir bakalım. Şu oranı hatırlıyorsunuz. Bu adam oran orantıdaki ters orantılı olan adam. Gösterimi bu şekilde ters orantılı. Ters orantılı ne demek? beşi neyle çarparsam sekizi neyle çarparsam birbirine eşit olur. Yani beşin yanına sekiz K'yı, sekizin yanına beş K'yı getirebilir miyim demek? Evet, bak kırk K'ya kırk K. K değerine ne de verirsen ver bu durum eşitlenecek demektir. O zaman A'ya sekiz K vermiştik. O zaman burada da sekiz K vereceğiz mi? Ne etti? elli altı K. elli altı K edebilmesi için dördün yanına ne getirilmesi lazım? on dört K mı? A B C'nin toplamını istiyor benden. Yani sekiz artı beş artı on dört K mı? Peki bu adam kaç yaptı? on dört artı beş artı sekizden on üç, yirmi yedi mi? yirmi yedi K yaptı. Şimdi adam sana en küçük tam sayı değerini istediği için, en küçük değerin pozitif sayılardan oluştuğu için en küçük pozitif sayı K'ya birdir. Yani sen A, B, C'yi başka bir sayıya sabitlemeye çalışıyorsun. Başka bir bilinmeyene sabitlemeye çalışıyorsun. O yüzden buradaki amaç, yani oran orantıdaki aynı mantıkla devam edebilirsin. K'ya bir verdim. En küçük pozitif tam sayı bir olduğu için yirmi yedidir diyorum cevabı. Geldim. Sayma sayıları. Ha, bunu bak burada yazmamıştık. Burada söyleyelim. Sayarken sen sıfır, bir, iki diye mi sayarsın? bir, iki diye mi sayarsın? Tabii ki de bir, iki diye sayarsın. Birden başlar diyeceğiz. Aynı şekilde sonsuza kadar devam eder. Adam sana çarpımlarını vermiş. Toplamlarını alabileceğin en büyük ve en küçük değerini istiyor benden. Toplamların alabileceği en büyük değeri bulabilmen için bak çarpımı veriyor, toplamı. En büyük değeri nasıl bulabiliriz A, B ve C'nin? İkisinin, ikisinde de ortak olan bir A var, doğru mu? Ee, mesela sen buraya ikisinin en büyük ortak böleni ne? dört mü? dört verirsen dört çarpı üç olur. Burası dört çarpı beş mi olur? Toplamına bir bak. dört, üç, beş yani on iki. Ha bak Allah Allah, on iki bana biraz küçük gibi geldi. O zaman bir de şöyle yapalım. A çarpı B on iki, A çarpı C yirmi. Aralarında e, ikisinde de A olduğu için A'ya ne vermem gerekebilir? bir verebilirim. Doğru mu? bire on iki, bire yirmi. Bakıyorum cevabın otuz üç. Demek ki buradan bir şey çıkarman gerekiyor. İki tane Bilgi veriyor sana soruyla alakalı. Ve bir tanesi, yani iki e, sorudan bir bilinmeyenin ortaksa, ikisinde de ortak bir bilinmeyen varsa, sen en büyüğünü istediğinde en küçük ortak böleni seçeceksin. Bir daha, iki tane bilgimde bir tane ortak bir adam varsa, sen bu adamların toplamlarının en büyüğünü bulabilmek için ortak olan adama en küçük bölüneni vereceksin. İkisine de ortak bölünen en küçük sayı olacak. En küçük sayıyı bulabilmem için de bak yukarıda yaptım. İkisine ortak bölünen, yani on iki ve yirmiye ortak bölünen en büyük, yani O B E B'ini buluyorsun. on iki ve yirminin O B E B'i dört olduğu için dört çarpı üçe dört çarpı beş diye geçecek. Bu yüzden en küçük değer, şöyle yazalım. En küçük değer dört artı üç artı beşten on iki. En büyük değerse bir artı on iki artı yirmiden otuz üçtür diyoruz. Devam ediyoruz. Bu arada notlarımı yazmanızı istiyorum. Onu söylemedim. Yani bunları lütfen bir şekilde defterinizde bir yerde bulunsun. Bakın teklik, çiftlik, asal sayı, ardışık sayılar gelecek. Ee, buradaki bazı kurallar ve şeyler var. Bunları unutmanızı istemediğim için lütfen bunları yazınız. Lütfen, lütfen, lütfen. Devam. A ve B pozitif tam sayı. Çok güzel sorulardan bir tanesi. Ya, şimdi güzel diyorum da hocam böyle mi çıkıyor falan demeyin. Buradaki temelini oturtursan, yorumunu kaparsan karşına gelecek her türlü soruda kolaylık yaşayacaksın. Yani bak şuradaki yorumun ne olabilir? Bir rasyonel sayın var. Bir sayıyla toplanıyor ve bir sayıya eşit oluyor. Ve bu adamlar tam sayı, yani hani üç bölü beşler, bir bölü ikiler yok. Demek ki tam sayıyla tam sayıyı topla, tam sayıya eşitle. Ha, o zaman A nasıl değerler almak zorunda? Ona bölünebilen değerler almak zorunda. Yani A'nın kesinlikle değeri ona bölünecek. O zaman A bir alabilir. on bire bölünür. ikiye bölünür. beşe bölünür. ona bölünür. Doğru mu? B'nin alacağı değerler toplamını istiyor. A ve B pozitif tam sayı. Aman dikkat et. Soruda bu çok önemli bizim için. Şimdi tekrar devam ediyoruz. on bölü A diyorum. Yani on bölü bir artı B eşittir altı. on bölü iki artı B eşittir altı. on bölü beş artı B eşittir altı. on bölü on artı B eşittir altı. on, bak buradan B ne gelecek? Buradan B eşittir. onu karşı tarafa eksi diye atarsam eksi dört gelecek. Ama B pozitif tam sayı. Eksi dört olamaz. Burası ne gelecek? beş. Karşı tarafa attım. B bir.
Burası geldi iki. Karşı tarafa attım dört. Burası geldi bir. Karşı tarafa attım beş. Neymiş demek ki toplamları? bir, dört, beş. Diğer toplamları ondur diyoruz. Geldim teklik çiftliğe. Çok rahat sorular var. Lütfen sadece dikkat gerektiren şeyler var. Şimdi kafadan bakıyorsun. İki tane tek sayının toplamı çift. bir ile üçü topla dört yapar çift. Tekle çifti topluyorum. Mesela bir ile dördü topluyorum. beş veriyor tek. Okey. Çiftle çifti topluyorum. dört artı altı on çift. Yani şunu bileceğim. Ben tekle çifti ya da çiftle teki toplarsam, yani zıt adamları toplarsam teki verir. Okey. Burada da aynı tekler, sadece teklerin çarpımı tektir arkadaşlar. bir çarpı üç üç mesela, üç çarpı beş on beş. Hiçbir zaman iki tek sayının çarpımı çift olamaz. Ama çarpımlarının arasına bir tanecik çift gelse bile en küçük çift sayı ne? iki. Hadi sıfır de. sıfır koysam bile cevap sıfır mı gelecek? Çift. iki mi gelecek? iki ile çarptım mesela. Cevap kesinlikle çift gelecek. Yani şunu söylemeye çalışıyoruz. İki tek sayının çarpımı her zaman tek. Ama yanına bir tane çift gelse bile çift. Ne demek istiyorsun? Tek çarpı tek tek. Okey. Sadece bak bu tek içlerinden görüyor musun? Çift çarpı tek çift. Çünkü içinde bir tane çift var en az. Tek çarpı çift çift. En az bir tane çiftim var. Çift çarpı çift zaten çifttir. Bize en çok sorulan sorular hangisi olacak? Bu adamlar. Yani tekin bilmem ne kaçıncı kuvveti her zaman tektir. Birinci kuvveti de tektir. Sıfırıncı kuvveti de tektir. Ha, şuraya geliyorum. Çiftin herhangi her kuvveti çifttir diyemiyorum. Ama neden? Çiftin sıfırıncı kuvveti bir. Yani çünkü her sayının sıfırıncı kuvveti birdi, doğru mu? Her sayının sıfırıncı kuvveti bir ise bak bir tek sayı. Demek ki bu, bu adam için istisna. Anlaştık mı? Bir sorularda, öncüllü sorularda kesinlikle doğrudur sorularında bu çok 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 önemli. Bak hemen geldim. otuz iki üzeri yirmi beş. Tepesi ilgilendirmiyor beni. Bak tepesi ilgilendirmeyecek. Şu an bu sayılar için konuşuyorum. Tabii ki de sıfır. Hani özel sayılar verirse orası ayrı. Aşağısı çift mi? Bu adam çift. Aşağısı çift mi? Bu adam çift. Aşağısı tek mi? Bu adam tek. Çiftle çiftin çarpımı en az bir tane çiftin olması yeterliydi çarpımlarda cevabının çift gelebilmesi için. Çift artı tek. Ha, zıt adamlar toplanıyorsa cevabım tektir diyorsun. Okey. Geldim. A tek bir sayı. Tekmiş yani. Hangisi çifttir? Ha, şöyle hemen kafadan bir düşün. Tek bir sayıyı neler yaparsam çiftleşebilir. Tek sayıyı tekle toplarsam çiftleşebilir. Doğru mu? Tek sayıyı çiftle çarparsam da çift, tekle, e, çiftleşebilir. Yani bunu şunu demeye çalışıyoruz.
A'ya tek dedim. Bak tek sayıyla teki çarptım. Tekle tekin çarpımı hemen yukarıda var. Tek mi? Hemen geldim. Tekle teki çarptım. Tek. Artı çift, yanındaki ikiden dolayı çift yazıyorum. Bu adam da mı tek? Çok güzel. Buraya geldim. Tek artı iki. Yani tek artı çiftin karesi. Tek artı çift ne demek? Tek mi demek? Tekin karesi demek. Yine tektir demek. Okey. Tek eksi dört. Mesela beş eksi dört. Yani tek gelecek, doğru mu? Tekin küpü yine tektir. Aşağısı umurumda arkadaşlar. Bakın üstü sayılarda aşağısı umurumda. Buraya geldim. Tek. A tek sayı. Teke bir eklersem. Yani tekle teki toplarsam. Çift mi? Bir tane çiftin olması cevabını çiftleştirebilir dedik. Şimdi şuraya dikkat ediyorum. Şu var ya şu. Bunun bana bir formatını bir belirlemeniz lazım. Yani bu öyle bir sayı ki. Nasıl sayılar bunlar? Bunlar ardışık sayı arkadaşlar. Bak sen buraya üç desen artı bir dört. dört desen beş. beş desen altı. Ardışık sayılardan en az bir tanesi kesinlikle tek, kesin, diğeri kesinlikle çifttir. Yani biri tekse diğeri kesinlikle çift olmak zorunda. Ardışık sayıların çarpımı, o yüzden sadece ardışık diyorum, birer birer artanlar için konuşuyorum. Kesinlikle ve kesinlikle e, çifttir diyoruz. Üçüncü dersimizde görüşmek üzere.